Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Mevla Teala'ya şükürler olsun. Elhamdülillah çok başarılı bir merasim geçirdik. Allah'ın bu merasiminin hafızların, hocaların sayısını artırsın. Türkiye'nin genelinden merasime iştirak eden bütün halkımıza, bu işe gönül veren bütün kardeşlerimize, gerçekten her şeyiyle seferber olan bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Bu Kur'an'a saygının neticesi her zaman başarı olmuştur. Daha önceki zamanlarda olduğu gibi bugün de bu başarıya ulaşmak inşallah bizlere Mevla Teala'nın bir güzelliğidir. Allah'ım devamını ve tamamını nasip etsin. Bu konuda herkese nasıl teşekkür gerekiyorsa o teşekkürü inşallah Mevlam bizlere başarmayı nasip eylesin. Ama bu işte biliyorsunuz asıl teşekkür Hazreti Allah'adır. Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemedir. Bu işin mimarı, bu işi, bize bu işi öğreten Efendi Hazretleri'dir. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirruhu bize bu işi göstermeseydi, söylemeseydi, bildirmeseydi, her mahalleye bir kız, bir erkek medrese açın ifadesini duyurmasaydı biz bunları bilemezdik. Ama şükürler olsun öğretti, bildirdi, yaşatıyor ve inşallah hedefe de kavuşturacaktır inşallah. Siz gençsiniz, dünyaya hizmet edeceksiniz ifadesini de inşallah yerine getirmeye, bu sözü yerine, yere düşürmemeyi Mevlam hepimize nasip eylesin. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza etsin. Hepimize başarılar nasip eylesin.